Bugün Gaziantep usulü türlünün püf noktasını veriyorum. Bakın bu şekilde limonları tenceremizin üzerine dizmek. Tarife geçeceğim. Bu işlemden sonra lezzetli olacak, lezzeti olay olacak. Hemen geçelim. Yağda soğanımızı kavuralım. Daha sonra doğradığımız kapya biberlerimizi iki adet kapya biber doğrayıp kavuralım. Yeşil biber, iki adet de yeşil biber kavuruyoruz. Yaklaşık iki yüz elli gram kadar da kıymamızı. Burada et de kullanabilirsiniz, tavuk da kullanabilirsiniz, size kalmış. Ayrıca biraz da sarımsak ekledim, altı diş kadar. Şimdi neden önce yeşil fasulye? Çünkü yeşil fasulye en zor piştiği için yeşil fasulyeyi en alta alıyoruz. Bakın, bakın patatesi, kabağı ve patlıcanı kavurmanıza gerek yok. Kavurma işlemimizi sadece yeşil fasulye için yaptık ve soğanımız, sarımsağımız için yaptık. Şimdi burada bir kase su hazırlayacağız. Bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber, bir yemek kaşığı kekik, tuz, karabiber. Burayı, bu işlem önemli arkadaşlar. Çok güzel, bunu hazırlayın. Evet, burada bunu gezdireceğiz. Bakın limonu dizdikten sonra, başta limonu dizdik. En son suyumuzu gezdirip kapağı kapatıyoruz. Kaynadıktan sonra altını kısacağız. Bakın suyunu yavaş yavaş çekecek. Suyunu tamamen çektikten sonra yemeğimiz hazır. Biz ne yapacağız? Bu limonları almamız gerekiyor. Acısı geçmeden limonları hemen alalım. Yani yemeğiniz pişince limonları alın. Lezzet sırrımızı alıyoruz. Bakın o kadar lezzetli bir yemek ki çok besleyici. Gaziantep usulü türlüyü denemenizi tavsiye ediyorum. Daha fazlası için sayfama gelebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu yemeğin yanına en çok pirinçli nohut pilavı güzel oluyor. Biz nohutlu pirinç pilavı yaparız. Yanına çok hoş oluyor. Ha bakın en son domatesi dizdik. Yani bu işlemin amacı altta en zor pişenler olacak.